Herkese merhaba. beş Haziran Pazartesi akşam saatlerine doğru mesai saatinin bitiminde Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden görebileceği gibi şu saatlerde Akdeniz, İç Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yer yer kendini kuvvetli şekilde gösteren bir yağıştan söz etmek mümkün. Özellikle Akdeniz ve İç Anadolu'da yağışların kuvvetli görüldüğü yerlerde yıldırımlarla beraber fırtına poligonlarından da söz etmek mümkün. Görebileceğiniz gibi Antalya çevresinde saatte on dört kilometre hızla batı yönünde ilerleyen bir fırtına poligonu var şu saatlerde. Yine İç Anadolu bölgesinde de yer yer fırtına poligonlarına rastlayabiliyoruz. Peki bakalım yağışların ilerleyen saatlerdeki durumu nasıl olacak? Sizlerin de harita üzerinden takip edebileceği gibi ilerleyen saatlerde Doğu Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu ve Akdeniz'in yer yer yağıştan etkilenmeye devam edeceği tahmin ediliyor. Akşam saatlerinde İç Anadolu'da yağışların etkisini azaltacağı, Samsun ve Sinop civarlarında etkisini sürdürebileceği tahmin ediliyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Şu saatlerde Ankara on altı, İstanbul yirmi bir, İzmir yirmi sekiz derece. Akşam saatlerinde ülke genelinde sıcaklıklarda birkaç derecelik düşüş bekleniyor. Akşam saatlerine geldiğimizde Ankara'nın on beş, İstanbul'un on sekiz, İzmir'in yirmi bir derece olması bekleniyor. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın sabah saat yedide tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.